Onun için çocuk kıymetli bir cevherdi. Güzel ahlakla işlendiğinde anlamını bulan kıymetli bir cevher. Çünkü o, ben ancak muallim olarak gönderildim diye tanıtmıştı kendini. Biz ondan öğrendik çocuğun değerini, haklarını gözetmeyi, ona güvenmeyi. Ve anladık ki o Allah'ın en değerli ikramı, en hassas emanetiydi. Peygamberimizi anmak ve anlamak için düzenlenen Peygamberimiz ve Çocuk temalı Mevlid-i Nebi Açılış Programı 26 Ekim Pazartesi günü saat 14'te Diyanet TV'de.